Furkan nasılsın? Bak sana böyle güzel bir çanta getirdik. Biz seçtik, beğendik diye. Beğendin mi? Teşekkür ederim ya. Bu beslenmen. Bu kalem, bunların hepsine takım aldık. Bunlar oyun hamurları. Bak bütün defterlerini de al. Bunlar güzel yazı defterleri, resim defteri. Bunlar boya kalemlerin.
Teşekkür ederim.
Bunlar abaküs setiymiş. Bunlarla okulda sayı saymayı öğreneceksin. Bunlar şimşek McQueen'in etiketleri.
Sevindin mi?
Bunlar matematik ve yazı yine büyük çocuklar için. Bunlar okulda bütün kitaplarını kaplamanı isteyeceklermiş senden. Bunlar keçeli kalemler. Belki resim yaparsın. İlk yazılar bununla yazılıyormuş. Başlama kalemiymiş. Bunlar kurşun kalemi, kırmızı kalem. Bak bütün hepsini fazla fazla aldık sana. Hadi bakalım. Allah'a emanet ol. 10 numara ders bekliyoruz, tamam mı?
Siz de Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Hadi Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.